Herkese merhaba arkadaşlar. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Bilindiği üzere bugün etkili olan lodos nedeniyle bazı illerimizde hayat olumsuz etkilendi. Bu nedenle lodostan etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun demek istiyorum. Lodos'un devam etme ihtimali nedeniyle iki ilin valiliklerinden yüz yüze eğitimle ilgili önemli bir açıklama geldi. Öncelikle İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı açıklamada ilimiz genelinde etkili olan lodos nedeniyle otuz Kasım Salı günü bir gün arayla yüz yüze eğitime ara verilmiştir dedi. Ardından Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'dan da benzer bir açıklama geldi ve Kocaeli genelinde de otuz Kasım Salı günü okullarda yüz yüze eğitime ara verildi. Peki yüz yüze eğitim olmayacak ama uzaktan eğitim yapılacak mı diye merak edenler olabilir. Bu konuda henüz bir netlik yok arkadaşlar ama tahminimce uzaktan eğitimde yapılmayacaktır. Resmi bir açıklama olursa bu videonun yorumlar kısmına bu konuyu sabitleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.